Evet, bugün çizim yapıyoruz. Şu neymiş? Böyle siyah. İlk önce ben şöyle bir şey yapacağım. Bok gibi. Vallahi. At. Şimdi ya. Abone olun. Kalp de yaptım size. Küçük bir kalp. Ee, yani burada bir kamera tuşu var. Galiba o kamera tuşu şişir. Buradayım. Merak etmeyin. Buradayım ben. Şimdi geri kalanları da ne yapalım? Yorumlarda yazın. Bu efekti tekrar edeceğim ama yorumlarda hangi hangi hayvanı yapayım yazın. Yorumlarda görüşürüz. Hadi öpüyorum.